Devour'un son gelen haritası.
Kinugawa, Japan.
Hayırlısı. İki harita daha var.
Using rituals remembered from her time with satanic cult The Watchers, Zara Yamashita has been attempting to summon the goat demon Azazel.
Onları YouTube'a atıp atmam arası gidip geliyorum ama ya. Çok korku oyunu gitmediği için bizde. Arigato. Os.
Hidden away in the caves beneath a family-owned
Devam
Örümcek.
inn,
bekliyoruz.
Ör örümcek.
Zara discovered giant nesting spiders to offer up as foul blood sacrifices.
Sure sure.
Şenol düştü mü lan, ne oldu?
But the ritual has gone wrong, and now Azazel has possessed Zara's body and mind
Yo, buradayım, niye? Ben düşsem oyun kapanır oğlum.
Kurucunun oyunu başlatması bekleniyor diyor.
in the cruelest of ways.
Abi başlattım, demo devam ediyor şu anda. Şu an başladım.
As a former cult
Ha.
Başlayacak.
member and one of Zara's loyal friends, you have finally
R S C bastık. Demo'yu geçtik de onlar da.
Ha.
located the inn after months of silence.
Hmm. Doğru diyorsun, bir daha.
You dread what awaits you within.
Bir dahakine artık. Within.
O ne lan?
Aleykümselam.
Bak Alev burada. Usta.
Aa, değişmiş yerleri. Oo, biz götümüzde element uyduruyormuşuz lan. Normalde ikidir orada kılıç oluyordu, biliyor musun?
Evet. Doğru, ben geçtim. Bak fark ettim ben de. Bir baktım alev var burada.
Aa, sıçtık, hadi buyur.
Alev mağaranın içinde. Yuvarlak da mağaranın girişinde.
Oda yediyi aldım.
Aa, yuvarlak değilmiş bu. Kuyruğunu yiyen ejder.
Yılan yılan. Yılandır büyük ihtimalle. Kendi kuyruğunu ısıtıran yılan. Bak yine kılıç çıkarttım ben anasını satayım. Fix. Daha kılıç görmediniz siz değil mi?
O Oda yedide üçgen vardı.
Yok.
Devam et. Sağ sağ, sağ devam et.
Nerede oğlum içeride?
Ya gelme be. Yok işte. Abi U V yetmiyor.
Neyse abla.
Özellikle kısık tutmuşlar. O skill'leri millet kassın yapsın, daha uzun süre oyun süresi olsun bak.
Geldi ya.
Bariz yani. Çok, çok açık. Şu haliyle bitirmek için bayağı kısmetli olmak lazım. Özellikle yapmışlar.
Yanında medkit var mı?
Bende yok. Bakınıyorum şu anda. Aha, gidiyorum medkit'e doğru. Sağdaki oda. Sağdaki oda. Burada.
Şurada şey var. Pil var.
Örümcek abla tam benlik der <laughs> Niyazi de ya.
Kaybettiğim yumurtayı yeni buldum ya.
Allah canını almaya. Burada ne var?
Sertaç neredeydi?
Ben dışarıda bu arada damgalı şey düşürdüm.
Ters aç bende.
Kum saati burada. Kum saati altıda.
Ya yumurta vardı örümcekti, peşinden koşarken köşeden karı geldi ya. Oo çok kötü yakalandım.
Nerede öldün?
Şu an şey diyeyim. Evine götürdü hatun beni. Aa yumurta kaçırıyor lan.
Yumurta.
Al götür sen onu.
Nereye gitti lan o?
Ben yumurtayı aldım, sen suyu al abi.
Abi ejder, ejderin yanında düşürdüm ben yumurtayı.
Allah.
Ejder mi yumurta direkt? Tamam ben yukarı gidiyorum o zaman ya. Ejderin yanında düşürdüğün. Kuru kafa lan bu.
Tamam onu ben yakarım, sen git.
Huzem kalmadı abi zaten ya.
Kuru kafa neredeydi ki?
Suyu koyuyorum buraya.
Var mı burada ilk yardım?
Hemen Metin yanındayım ben.
Üçgen. O suyu temizlemek lazım.
Ulan ben de mikrofon kapalı mı konuşuyormuşum? Bu kuru kafa abi. Kuru kafa nerede ki?
Kafayı bulamadım işte ben.
Bu ne?
Kuru kafa aşağıda galiba ya.
Üçgen abi.
Yukarıda yok.
Üçgen tarandı.
Şunu, şu, şu ne? Ha, keçiymiş bu.
Aşağısı örümcek dolu.
Evet maalesef. Ve şey yok piyasada ya. Ale alev alev.
Ben aldım.
Aha. Ufak örümcekler abi bütün pilimizi yiyor bitiriyor. Oradan sıçıyoruz biz.
Bulamadım mı kuru kafayı?
Bende ale... He kuru kafa var. Alev ne ya? Yok.
Kılıç mı lan bu? Kılıç aşağıda mı demiştim ben?
Alev burada abi. O da dörtte.
O da dört.
Alev.
Vallahi. Ben alevi boş arıyorum. Ben de kuru kafa ya. Ee, ilk yardım var mı orada?
Tam arkanda. Arkanda. Orada sağda. Sağda. Çok gittin. Bırak.
Bende şey var.
Örümcek var diye.
T gibi bir şey var. O ne lan? Değişik bir işaret çıktı.
Dur abi ben kaldırayım seni.
Ben kaldırdım da.
Bak burada pil var Şenol. Tak onu.
Burada da pil var. Bende var pil. Pil tamam mı? Ee, kuru kafa ya. Alev deyip duruyorum ben buna.
Arkanızda.
Abi yakın ışığı geri geri işte.
Ne aldım? Ben bu üçgeni koyuyorum ya.
Koy gitsin ya. Ay nerede bu sokacağım. Ulan dışarıdaki neydi?
Ters aç.
Bizimki de pis pis gülüyor. Ne pis pis gülüyorsun hacı ya. İçeri.
Geliyorum ya.
Allah'ım buldum şükür kavuşturana ya. Yakalanmazsam tabi. Biraz peşime takılmışlar. Uy.
Yumurta var mı? Verdiğiniz.
Oğlum yumurta ne kadar çok örümcek var ya.
Bizim iki bayılıyor mu şu an ya?
Abi örümceklerin bokunu çıkartmışlar. Bunları azaltamıyoruz mu ya?
Oğlum dokuz yapmışız lan. Çok hızlı vermişiz yine ya.
<laughs>
İlk yardımla birinin yanına gelmeye çalışıyorum da işte.
Benim yanımda ilk yardım var. Pil var. Var.
Ve buradan oraya geçiş yok ama gel gör ki.
Ben aldım. O üç kişi bayıldı.
O yukarı gelme acı. Yukarıdan çok kalabalık.
Aynen. Aşağı
Yumurta da var mı?
Lan sal hadi.
atlasın biri. Atlayan var mı aşağı?
Şu an şuradakini kurtarmaya çalışacağım. Dua edin. üç, iki, bir.
Arif aşağı atla.
Benim.
Tamam.
Gidiyoruz.
Örümcekler hızlı koşmaya başladı.
Abi doğduğum gibi.
Ve ölmüyorlar iki saatte yani.
Var mı Arif abi yanında medkit?
Burada kadın yukarıda, yukarı gelmeyin.
Bakın.
Medkit arıyorum ben burada ya.
Yukarıda mı kaldı medkit?
Benim yanımda met-, metler yukarıda kaldı da kadın yukarıda hızlı koşuyor. Aşağı doğru gelmiş olabilir şu an.
Bu tarafta sürünüyorsun sen de medkit mi var burada?
Tamam bakayım önce.
Hiçbir şey yok buralarda. Bulamadım ki medkit.
Aşağılarda da yok o zaman. Medkit yukarıda mı kaldı?
Yukarıda yukarıda medkitler hep yukarıda.
Yukarıda var bir tane medkit gördüm de.
Aslında medkitleri en aşağı taşımak lazım ya.
Kadın aşağı inmiş, beni aldı.
Lan.
Medkitler.
Medkit bulamıyorum. Mal gibi dolaşıyorum iki saattir.
Örümcek aşağı geliyor hacı. Yumurta.
Oğlum tek ben kaldım zaten yani.
Bak şurada örümcek.
Biliyorsunuz bu filmin sonunu.
Evet.
Aşağıdaki o
Hepsini ve o yumurtayı verebilirsen kurtarırsın zaten.
aşağıdaki o bir tek benim. Ben örümceğin yanındayım.
Tamam, yukarıyı kaldırmaya çalışıyorum o zaman. Anasının gözü şey kalmadı ki.
Yukarısı çok kalabalık hacı.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Kalmadı, gücüm kalmadı, gücüm kalmadı.
Kalkan medkit al.
Pil yok. Aha.
Bak pil, pil var. Burada pil var.
Kalkan medkit alsın hacı. Yukarıda.
Dur vurma be piç, bir vurma. Allah'ın cezası. Ne kadar çoksunuz ya. Lan oğlum bir dur ya.
Tamam.
Tamam, iki kaldırdı.
Yukarı bir parça temizledik.
Aşağısı.
Bir tane daha medkit. Aşağısı ne kadar kalabalık.
Şurada iki tane.
Ananı. Ah, yandan doğru geldi piç. Beni aldı. Medkit'i aşağıda düşürdüm. iki üç örümcek vardı orada ya.
Medkit aşağıda mı?
Dur abi dur.
Medkit'i aşağıda götürdüm bir tane ya.
Tamam burada. Aldım medkit'i.
Kaldırın ben. Kaldırın. Ben aldım.
Son ikiyi yakmamamız lazım abi. Son, sona kalınca sıçıyoruz. Son iki birlikte yakmamız lazım minimum.
Bu ben bitti.
Hatta son üç.
Ejder nerede ejder?
Ejder yukarıda abi. üç veya dört olması lazım. üç, üç galiba.
Ejder kapının önünde düştü hacı. Şeyde. Yukarıdan aşağı düştük ya.
Oğlum ay, ayık kim var ki zaten? İki kişiyi ben kaldırdım da.
Ben varım.
Ejder neredeydi?
Yumurta burada.
Tam yukarıdan aşağı düştüğümüz yerde
Kim kaldıracağım?
Ejder ejder nerede?
Aha.
Şenol kaldırıyorum seni.
Vay anasını. Gelmezse. Ejder yukarıda nerede düştü?
aşağıda düştü, aldı galiba.
Aldım gidiyorum da gidebilirsin orada.
Geliyorum geliyorum ben de geliyorum.
Hangi ejder neredeydi?
üçe git. üç, üçteydi galiba.
Ben de geliyorum.
Koş abi, ona koş.
Hızdayım.
Oğlum çıkış yok.
Yolun sonunda.
Beyler.
Var var, çıkışı illaki var.
Koyuyorum, koyuyorum.
Yok gibi gözüküyor da.
Ölme, ölme. Küçük örümceği öldüm.
Deme ya.
Zula'nın sunağın önünde yumurta. Küçük örümceği öldüm.
Pilim yok ki. Anasını satayım, kalmadı şeyim.
Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum.
Şaka yapıyorsun ya.
Tamam.
Nerede sunağın önünde oğlum? Aldı götürdü mü o ibne?
Örümcek aldı o zaman. Önümüzde gidiyor küçük örümcek. Gidiyor.
Aldım abi, koruyabilirsen beni tutarım.
Koruyamıyorum, pilim bitti.
Vurma,
Ya,
Geliyor, geliyor, büyük geliyor, büyük geliyor.
vurma, vurma, vurma. Ananın ki vurma ya. Ya yüzde yirmi kaldı, yüzde yirmi ağzına sıçtı. Bir durun abi, çok örümcek var ya. Çok fazla örümcek çıkartıyor ya. Aa vurma ya.
Sonra son.
Son muydu harbiden?
Ee,
dondu.
Ya kalmadı ki abi, yüzde yirmi şeyim kaldı. Pilin gücü yetmiyor ya.
Pilim kalmadı ya. <clears throat> Ya da getiriyorum şişe.
yakalandın mı?
Şişe getiriyorum ben.
Yakalandım. İki tur suyu temizletmediler bana ya. Suyu temizleyemedim.
Bende yıldız var.
Yıldız yukarıda işte, bence onu verme şu anda abi. Aa, birinin yumurtasını mı çalıyor bu piç?
Ben, ben de şu suyu temizliyorum.
Yok şey yumurta.
Yumurta var, yıldız yanımda. Havuzun yanında hemen.
Ben de havuzun yanındayım.
Kuru kafa var. Kuru, kuru, kuru kafa da mı yukarıdaydı?
Kuru kafayla yıldızı aynı anda verelim diyorum ya işte.
Ya, yıldız burada bak.
Ha burası pis. Şuraya da yıkayayım. Bunu verelim bak, bendekini.
Oğlum adamı kaldırsak ya.
Recep kaldıracağım oğlum. Örümcekleri al.
Medkitlerin orada hemen ya.
Bende alev var.
Sen Alev'i ver o zaman. Alev ver. Birisi İsa sen gel burada yıldız al.
Geliyor geliyor gelmiyor. Gelmiyor, arkada dikkat edin.
Şeyde mi? Havuzun orada mı?
Ha havuzda.
Havuzun orada gene geldi bu bana ya.
Benim mi geldi lan?
Ama yakalayamadı.
Ha, kaçıyorum ben buradan.
Kaç kaç kaç. Alev nerede dediniz? Var mı? Var mı?
Alev şeyde demişti. Mağarada dememiş miydi?
Yok, mağaradaki kılıçtı.
Ters aç.
Kılıcı ben verdim ilk başta.
Ha.
Ben yakalandım.
Lobi yapar kardeşim. Neredeyse.
Ee, nerede bu?
Aa bir tane yumurta da burada.
Yıldız var.
Son yumurta basamaklarda.
Kuru kafa.
Geliyorum.
Sen Alev'i ver.
Havuz. Havuzda bir şey var. Kuru kafa var.
Son yumurtayı aldım basamaktan.
Oha.
Havuza doğru.
Havuz pis ama şu anda.
Oğlum yumurtayı götürem koyayım yanına.
Abi kuru kafa yıldız merdivenden çıkar çıkmaz yukarıda. Bunların ikisi kolay. Alevi veriyorum ben o zaman.
Sen ver Alev'i. Ben öbür
Verebilirsem, bir rahat dururlarsa. Oğlum kaç tane bu? Ne bu ya? Bir dur. Yukarıda var ya, rahat vermiyor ibneler. Neye göre çıkıyor galiba acaba?
Alevi verdim. Kaç oluyor bununla?
Şeyde yakaladı.
yedi. İkisi var, temizlendi. Yerini biliyoruz. Üçüncü işte. Şimdi temizleyecek. Neresi o? Ersin sen götürebiliyor musun onu?
Yok. Pilim bitti. Örümcekler peşimde. Hiçbir şey götüremiyorum.
Ee, ben şeye doğru gideyim de bir dakika. Kim bu yerde sürünen?
Aha. Yumurtayı çalıyor.
Ben üst kattayım.
Dur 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 dur. Dur acı yerdeki. Yumurtayı çalıyor. Sen neredesin? Yukarıdasın.
Aldım. Aldım. Havuzun aldım yumurtayı.
Yukarı, yukarıdaki kim?
Yıldızı aldım elimde şu anda.
Yukarıdan ben aşağı iniyorum. Medkitlerin oradayım. Giriş olduğunda.
Geliyorum.
Örümcek var burada.
Tamam, örümceği ben temizledim. Abi son yumurta nerede?
Şimdi kaç tane kaldı?
Bende yıldız var.
Aa geliyor geliyor, karı geliyor bak. Sersemledi. Bu yumurtayı çalıyor Alev'i.
Tamam. Yıldızla alev elimizde.
Alev bende.
Yıldız da bende.
Tamam, o sonuncu işte nerede baba?
Yakaladı. Şimdi
Sonuncu yok değil mi elimizde? Olup da söylemiyor. Bir durum yok inşallah.
Kuru kafayı mı götürdü o?
Yok.
Kuru kafa bende abi. Kuru kafayla yıldızı biz aynı anda götürüp vereceğiz. Tamam mı? Orayı hallettik. Son...
son şeyin son sunağın yerini ben biliyorum. Yumurtayı bulmak lazım.
Lan yumurtayı bulmuştuk işte, Ersin'deydi.
Aldı götürdü şerefsizler ya orada.
Şey nerede ya? Abi arkamda var. Bakın son
Pil kalmıyor. Gelecek, yiyecek şu anda beni.
Tamam.
Geldi. Ve yedi. Küfür edeceğim ama ha. Harbi mal gibi yapmışlar. Bu ne ya? O kadar da olmaz abi. Bu kadar az pille olmaz bu iş yani.
Yumurtayı bulmak lazım. Son yumurtayı.
Abi bulmuştuk işte. Nerede öldüyseniz orada oluyor genelde. Yani örümcek alıyor, Fizan'a götürmüyor.
Kaçırmış.
Orada dolanıyor salak salak.
Havuzun oradaydı. Havuzun oradan aldı ya namus.
Ama orada bir yerdedir kesin.
geliyor abi, geliyor, kaç.
Lobiye doğru gelsinler.
Mağarada, mağarada, mağarada.
Aldın mı abi?
Ağlamıyorum. Doluyum.
Geliyorum oraya. Temiz mi?
Aha.
Temiz.
Şenol kaldırıyorum seni.
Eyvallah. Güzel yerden çıktım.
Mağaraya gir.
Geliyor değil mi piç? Geliyor geliyor geliyor.
Sen şu yıldızı al istersen.
Gelmiyor. Karar ver ulan.
Al al şunu al Şenol.
Temiz değil.
Tamam, ben bunu aldım.
Ben bunu temizlemeye gidiyorum.
Gel beraber gidelim.
Dur Şenol peşinden gideyim de.
Oo, geliyor abi arkanda.
Mağaranın önünde şey var. Hangisi bu?
Ben şu yıldızı en azından düşürüyorsam yukarı düşüreyim.
Kuru kafa.
Düşünme bence.
Örümcekler götürüyor Şenol. Şurada bize bir şey olmaz.
Yukarıyı temizleyeyim ya.
Mağaranın önünde kuru kafayı almak lazım.
Bu kim?
Ben. Var mı yanlış?
Yılan. Sonuncusu yılan.
Dur.
Temiz olan yılan.
Şenol şuradan pil al. Burada pil var Şenol.
Ben aldım aldım. Pilim var şu anda.
Arif aşağı atlaması lazım.
Şunları temizleyelim ya.
Beni yakaladı.
Arkamdan şimdi geliyor.
Beni yakaladı da Şenol.
İlk yardım yok değil mi burada? Aşağı atlayacağız her türlü. Oğlum aşağıda ilk yardım he kalmış.
Herkeste yumurta var mı?
Bu.
Bende var, yılan var.
Bende yıldız var.
Ben yatıyorum.
Oo. Örümcekler yatıracak bize.
Oğlum daha yedideyiz lan.
U V, U V kalmadı.
Yılan yılan.
Geldi beni aldı. Yılan düştü.
Yılanı gidip versek mi ya?
Yılan neredeydi?
Evet, az önce önünüzdeydim işte.
Yılan neredeydi? Neredeydi? Yeri.
Yerini yukarıda e, üç müydü dört müydü?
Yerini biliyorum.
Karıştırmıyorsam bölümleri.
Çıkış nerede ya? Şeyin oradayım ya.
O bir de e, medkit almamış. Var mı yanında medkit?
Yok abi ya. Var. Yok şeyde vardı. Gel abi gel. Havuzda vardı bir tane. Al bunu.
Ben de yakalandım.
Görünüyor mu havuzdaki?
Görünüyor abi.
Tamam.
Yıldızla kaldım burada ya.
Ver aç o yıldızı artık ya.
Diğer taraftan diğer. Diğer taraftan.
Versem ne olacak oğlum? Bir şey değişmiyor ki.
Ama gidemezsin abi. Sonra
O yılanı vermemiz lazım. Yılan yıldız. E, kuru kafayı alabildiniz mi siz?
Kayboldu. Kim nereye gitti? Ben de
İsa kaldırdı. Geliyorum, medkit var elimde.
Şey burada bir yerde ya.
Kaldırıyorum.
Geliyor geliyor geliyor. Gelmiyor. Öbür taraftan mı gelecek? Buradan bir yerden gelecek gibi.
Şimdi nedir durum abi? Kimde ne yumurtası var? Bende yıldız var.
Tamam. Ben de senin arkandayım. Önüm boş. Hiçbir şey yok.
Aa burada yıl- yılanı düşürdüm. Yılanı düşürdüm.
Aldım. Aldım.
Ee, yılan gel abi yukarı, onu bir sokalım.
Tamam.
Ee, yılan sondaydı galiba ya.
Kaçtaydı bu?
Şunlardan. Alev.
üç veya dört ya.
Al bu.
Veriyorum.
Ben şu pili de alayım. Tamamdır. Kuru kafa nerede abi? Önemli olan nokta o. Gel abi, kuru kafayı bulmamız lazım.
Tamamdır. Peşindeyim. Aldı beni.
Peşimde değilsin lan galiba.
Aldı beni. Gelemiyorum.
Bu kim? Ne var sende? Hiçbir şey.
Benim de abi bir şey yok yumurta.
Ben kuru, kuru kafayı buldum.
Alev var.
Abi bulduysan koş yukarı.
Hayır.
Ama ölü.
Mağara orada.
Ha abi gidelim herifi alalım o zaman birlikte hadi.
Ama medkit lazım galiba.
Bir tane medkit bulup geldim.
Medkit şeyin ejderhanın önünde vardı.
Biri daha bayıldı.
Aa, benim orada.
Örümcek burada.
Koş koş sen.
Örümcek size doğru geliyor. Size doğru geliyor.
Bayıl artık be piç. Heh.
Ne yapsak yumurtaları versek mi abi ya?
Gidin verin.
Abi aldıysan yumurtayı gidip verelim oğlum tabi.
Aldım aldım. Aldım.
Geliyor herif.
Verin verin.
Yardım yardım. Kaç defa bayılttım bir dur ya. Of. Sıçtık işte, şu anda sıçtık abi. An itibariyle artık bende kalmadı çünkü. Bir şeye takıldım arka arkaya. Of çok kötü oldu.
Ersin abi yanında medkit var mı?
Var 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 da örümcek çok var. Çok dediğim iki tane var.
Hallederim ya. Pil buldum bir tane.
Tamam.
Nerede canlandım lan ben? Mağaradayım. Anasının gözü.
Kaldırma kaldırma kaldırma. Dur seyfe geç. Heh.
Bir dur abi dur. Gelecek şimdi. Beni de alacak. Alacak beni aldı.
Tamam.
Bir, bir medkit daha aldım gidiyorum.
Al.
Arif abi.
Evet, benim yanımda zaten şey var. Yıldız var.
Bugün örümcekleri olacağım yolda gelirken ya.
Büyük örümcek burada olabilir. Dikkat et. Sesi geliyor. Büyük örümcek yanımda. Yanımdan geçti.
Ben de medkit tutsam şu an ona gideyim.
Gidemiyorum abi, gidemiyorum. Yukarıda. Aldı beni kadın gene.
Aldım yumurtayı abi.
Neredesin hacı?
Oğlum merdivenden çıktığınız gibi direkt çapraz ya. Biri sekizde biri beş mi altı mı? Çapraz oda. İki yumurtayı aldıysanız koşun direkt yukarı.
Yok işte iki, iki yumurta yok.
E o zaman şimdi geçtiniz buradan. Beni de kaldıraydım burada.
Pislik bir anda çıktı karşıma yine ya.
Aa buldum. Yıldızı buldum. Şey nerede?
Öldüm.
Aşağı katta yanımda sadece bir örümcek var. Şey var. Medkit var bende.
Ben onu kaldırırım. Aynen.
Bak direkt buradayım. Onu öldürürsen beni burada kaldırabilirsin.
Tam medkit. Ha medkit var.
Var var var.
Kaldırdım abi.
Acaba. Daha belli değil. Nerede yumurta?
Önümde şu anda yıldız var.
Nasıl önünde lan?
Ya ben kendi yıldız taşıyorum. Yıldız bende.
Tamam. Öbürü
Kuru kafayı bulmak lazım.
O da merdivende yukarıda düştü.
Arif abi.
yukarıda mı?
He.
Gel gel gel. Gel. Yukarı gel.
Dur şu mu lan acaba?
Şey temiz. Son önü temiz. Örümcek falan medkit var.
Nerede o piç?
Bir tane geldi örümcek. Bir tane var burada.
Sen de kaldır abi. Geldi. Yumurta Ersin abinin yanında. Şu anda.
Tamam da ben onu...
Medkit de var burada.
Nerede lan?
Tamam, beni kaldırırsa alırım beni.
Benim yanımda
Medkit nerede abi?
Medkit şeyin arkasında.
benim yanımda
Paravanın arkasında.
Ulan al şunu. Tamamdır.
Tamam.
benim yanımda
Al abi onu.
Yumurtayı aldım.
benim yanımda yumurta var. Yumurta da yanımda. Açıyor bak.
Geldim geldim geldim.
Yumurta arkanızda.
Ben aldım ben aldım. Sen kapıyı koru.
Kor götürüyor yumurtayı.
Nereye götürüyor ya? Ne tarafa götürüyor?
Bir yakala durdurdum.
Oğlum çok hızlı. Çok çok. sekizde daha saçma sapan hızlı yani. Işık tutuyoruz ibne durmuyor ya.
Giriş önünde şey var. Medkit. Ben de örümcek.
Daha sekiz bu ya.
Gel. Gel.
dokuz var bunun da. Durduramıyoruz. Eziyet çekiyoruz şurada. Yine bak mağaraya attı beni.
Geçti abi.
<sighs>
Oo.
Önden geçti.
Oğlum başım belada lan.
dokuzu verdi bu herif ya. Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum Ersin gelsene ya.
Ya hayır boş iş yani. dokuzu vermem bir işe yaramıyor baba.
Yıldız düştü.
Aynı anda verdik verdik. Yoksa şu an dokuzda öldük yani. Hiç kurtulamadık dokuzda.
Aynen. Ben de öldüm. Yıldız yumurtası şeydeydi. Lavabo gibi olan yerde, havuz yanında.
Yani niye yırtınıyoruz oğlum? iki saattir ben yıldızla dolanıyorum. Verilecek olsa ben de veririm.
Yıldız yanımda benim. Yukarı çıkıyor. Takip ediyor. Yıldız yanımda.
Yıldız yanında da kaç kişi baygın baba.
Arif abi gel al şunu. Bir de beni kaldır.
Tek başına nereye abi? Pili yetmez. Her yer örümcek.
Yıldız neredeydi abi?
Nerede o yıldız?
Şeydeydi. E, havuza giderken lavabo gibi ya, hortumların olduğu yer. Orada düşürdüm.
Alt katta mıydı yani?
Yıldızı koyacağınız yeri mi arıyorsun?
Aha, alt kat.
Bu yukarıda abi sekiz
Evet yukarıda bir yer.
Tamam.
veya altı mı? iki saattir onu söylüyorum ya, çapraz ikisi ya.
Buldum buldum.
Bunun da peşinde ya.
Da şu örümcekler bıraksa.
Onu, onu yakarsan yok, temiz. Bakıyorum sana doğru. Yak onu.
Geliyor. Gelme. Gelme.
Bak gelme diye ben de yaptım, sonunda yalan oldum ha.
Bitti. Bitti.
Bitti.
Aa, örümcekler gidiyor.
Eline sağlık.
Bitti derken bir şeyler oluyordu. Medkit varsa kaldırsana bizi.
Ha, kim varsa kaldırıyor. Ersin abi kaldırıyor.
Beni kaldır.
Neyse. Bir şeyler oluyordu ya.
Şu an hepimiz ayaktayız ya.
Ne kadar da çirkin ya.
Bu benim lan galiba. Karadul. Allah'ın cezası. Ya örümcekler buna saldırıyor.
Aa, yiyorlar onu.
Bunda tek bitiş vardı değil mi? Yo, yenildiğimiz zaman farklı farklı şeyler çıkıyor.
Aha.